Merhabalar arkadaşlar. Aile konstelasyonuna dair bilgilendirici videolara devam ediyoruz. Bugün ise aslında yaşamımızın pek çok alanını etkileyen kendimizi ifade etme üzerine konuşmak istedim. Konstelasyon bakış açısından danışan geldiğinde ve kendimi net bir şekilde ifade etmeye niyet ediyorum dediğinde çalışmamız bu niyet cümlesini temsil eden bir temsilciyi seçmesiyle başlar. Bu eğer bir grup çalışmasıysa bizim için çok daha fazla şeyi görme lüksü vardır. Diyelim ki küçük bir çocuk ve kendini ifade etmekle ilgili aslında çok fazla şansa sahip olamadı. Daha çok anneyi takip eder çocuklar. Özellikle bebekken annenin duygularını yüzlerinde okurlar ve zannederler ki o duygunun sebebi benim. Yani anne mutluysa bebek mutluluğun sebebini kendi olarak görür. Anne mutsuzsa, depresyondaysa, fiziken var ama yoksa, yani bebeğin, çocuğun ihtiyacı olan sevgi, güven, ilgi karşılanmıyorsa o zaman çocuk bunun da sahibi olarak kendini görür. Kısacası kendi duygularını regüle edip ifade etmesine izin verilmeyen çocuklar özellikle anne ve babalarının ya da büyüdükleri ortamda kimler varsa onların duygularını alıp regüle etme görevi görürler. Ne demek istiyoruz regüle etmek derken? Yani onların duygularını bir sünger gibi emerler ve bu hayatta kendini ben olarak ifade etmenin önüne geçer. Dolayısıyla öncelikle annemizin ve babamızın duygularından ayrışmak, bunun farkına varmak ve kendimizi bir yetişkin olarak ifade etmek için kadın ya da erkek olsun duygularımızın farkındalığında olmak gerekir. Konstelasyon çalışmaları işte bu aşamada çocuk küçükken ne yaşadı, duygularını ifade etmesine nasıl izin verildi, gerçekten izin verildi mi, yoksa duyguları önemsenmeyip yok sayılıp üstü kapatıldı mı? Anne ne yaşadı? Özellikle anneye ve annenin ilk ilişkiyi kurduğu nesne olduğu için bebeğin duyguları nasıldı? Bütün bunları kendini ifade etme çatısı altında birey bazında inceleyebiliyoruz. O yüzden de bir genelleme yapmamız mümkün değil. Her kişi otantiktir. Her kişinin niyeti doğrultusunda ardındaki sebepler bambaşka olabilir. Konstelasyon çalışmaları bireysel ya da grup olarak bunları görmemizi ve bunları çözümlememizi destekler. Sorularınız olursa lütfen yazın. Sorulara cevaplar videolarda olacak. Hoşça kalın, sevgilerimle.